Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanalda 865.000 TL borcumu nasıl ödemeye çalıştığımı anlatıyordum. Bu borcu ödemek için kuryelik yapıyordum ama artık kuryelik de yapamayacağım. Bugün size bunu söylemek için video çekiyorum. İşsiz kaldım. Bir süredir paket dağıtıyorum. Yoğun, zorlu ama güzel, bana getiri getiren bir işti. Ama birkaç gün önce slotumu tamamen kapattılar. Önce bir boşluğa düştüm tabii. 865.000 TL borç hala duruyor ama artık düzenli bir gelirim yoktu. Yok daha doğrusu. Açık konuşayım, çok korktum. Ama sonra düşündüm, bu süreci de anlatmalıyım. Çünkü bu sadece benim değil, birçoğumuzun hikayesi. Arkadaşlar, bu video ile beraber yeni bir seriye başlıyorum. İşsiz kalınca ne yapılır adlı bir seri. İş arama sürecim, ne kadar harcadım, nasıl geçiniyorum, psikolojik olarak nasıl ayakta kalmaya çalışıyorum. Hepsini bu seride paylaşacağım. Belki benzer durumdasındır. Belki de sadece merak ediyorsundur. Ama burası gerçek bir hayat hikayesi olacak. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istersen beğenip abone olman benim için çok değerli. Yorumlarda da senin ne yaşadığını duymak isterim. Hiç işsiz kaldın mı ve o dönemde ne yaptın? Hadi biraz dertleşelim. Yakında yeni videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.